5. sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Uçmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Pencereden giren rüzgar kağıtları uçurdu. Yavru kuş süzülerek uçmaya başladı. Yeni uçaklar epey yüksekten uçuyorlar. Bu güzel haberi alınca sevinçten havalara uçtu. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki şıklara tekrar baktığımızda pencereden giren rüzgar kağıtları uçurdu. Burada mecaz anlam yok. Bu gerçek anlamında kullanılmış. Yavru kuş süzülerek uçmaya başladı. Bu da gerçek. Yeni uçaklar epey yüksekten uçuyorlar. Bu da gerçek. Bu güzel haberi alınca sevinçten havalara uçtu. Bir insan havaya uçabilir mi? Uçamaz. İşte sevinçten havalara uçtu. Bu mecaz anlamda kullanılmıştır. Onun için burada D'dir arkadaşlar. Birinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. İkinci soru. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi zıt, karşıt anlamlıdır? Kırmızı al, okul, mektep, güzel, çirkin, siyah, kara. Evet, şimdi zıt anlamlı var bir tanesi. Diğerleri de eş anlamlı. Bakalım, kırmızı al doğru, okul, mektep aynı manaya, güzel, çirkin, siyah, kara bu da aynı manaya. Ama güzel ve çirkin işte buradaki sorunun cevabıdır. Zıt anlamlıdır. Güzelle çirkin birbirine. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. İkinci soruya cevap olarak. Üçüncü soru. Güven sözcüğüne aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse anlamlı bir sözcük elde edilmez? Daş, lik, siz ve di. Şimdi güven, daş, güvensiz, güvenlik, güvendi. Bakalım. Güvendi buraya getirsek ne olur? Anlamlı bir sözcük. Anlam ifade eder. Güvenlik, güvenlik bu da var, kullanıyoruz. Güvensiz bu da var. Güvendaş, işte böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Onun için burada üçüncü soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. 3A. Dördüncü soru. Çünkü bize burada ne sorulmuştu? Anlamlı bir sözcük elde edilemez. Güvendaş diye bir şey var mı Türkçe'de? Yok tabii ki. Dördüncü soru. Size sesleniyorum bütün insanlar. Ne olursa olsun dininiz, milliyetiniz. Bırakın kavgayı kini, atın silahları elinizden. Bu şiirde verilen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Kavga, barış, savaş, sinirlenmek.
Tekrar okuyorum. Size sesleniyorum bütün insanlar. Ne olursa olsun dininiz, milliyetiniz. Bırakın kavgayı, kini, atın silahları elinizden. Bu şiirde verilen mesaj aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru var. Kavga, savaş, barış, sinirlenmek. Tabii ki burada barış mesajı verilmekte. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. 5. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Oynatma listesine tıkladığınızda 5. sınıf eğer ki İmam Hatip okuyorsanız İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. 1. üniteden 6. üniteye kadar biliyorsunuz ikinci dönemde 4, 5 ve 6. üniteler okunuyor. Yine 5. sınıfa ait ikinci bir oynatma listesi var. Onda da temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Türkçe, sosyal bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, Arapça gibi bazı derslerin sınavda çıkmış sorularının bu şekilde çözümü var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. 5. soruyla. Olağanüstü olayları kendine özgü bir dille anlatan bir türdür. Yer ve zaman belli değildir. Kahramanlar olağanüstü kişiler, devler, periler, sihirli lambalar veya varlıklardır. Genellikle bir varmış, bir yokmuş tekerlemesi ile başlar. Verilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Şiir, deneme, masal, haber yazısı. Evet, olağanüstü olayları kendine özgü bir dille anlatan bir türdür. Yer ve zaman belli değildir. Kahramanlar olağanüstü kişiler, devler, periler, sihirli lambalar veya varlıklardır. Genellikle bir varmış, bir yokmuş tekerlemesiyle başlar. Verilen yazı türü nedir arkadaşlar? Tabii ki masaldır. Onun için burada 5. soruyu C şıkkı olarak işaretledik. 7. soru, pardon. 5, 6. soru arkadaşlar. Şurada yanlışlık var. Ayşe ablasını özlediği için pazartesi günü Muş'a gidecek cümlesinde aşağıdakilerden hangisinin cevabı yoktur? Kim, nasıl, niçin ve ne zaman? Şimdi Ayşe ablasını özlediği için kim? Ayşe. Bu var. Niçin? Ablasını özlediği için. Bu da var. Ne zaman? Pazartesi günü. Bu da var. Nasıl gidecek arabayla, otobüsle? Öyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O zaman burada ne yapacağız? Cevabı olmayan, yok olan nedir? Nasıldır? Çünkü cümlesinde aşağıda hangisinin cevabı yoktur. Nasıl sorusu yoktur arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi türemiş bir kelimedir? Boyacı, çanta, kelebek, masa.
Ma, sa türemez. Çan, ta türemez. Kel, kelebek olmaz. Boyacı. Evet. Türemiş burası arkadaşlar. A şıkkıdır. 7. soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. 8. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Yarın bizimle Ankara'ya gelmiyor musun? Ünlü şair Konya Lisesi'ni başarıyla bitirmiş. Büyük Menderes Nehri bu bölgeye dökülür. Kedimizin adını Beyazıt koyduk. Evet. Yazım yanlışı yapılan yer neresi arkadaşlar? Buradaki Beyazıt B büyük olması gerekiyordu. Onun için 8. soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet, 5. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. 9. soruyla hangisi yanıt, duyuru, hekim, yanlış kelimelerinden birinin eş anlamlısı değildir? Şimdi buradaki kelimelerin eş anlamları burada yok, olmayacak. Peki hangisi? Yanıt ne demek arkadaşlar? Cevap. Bu var. Duyuru, ilan var. Hekim, doktor var. Yanlış, hata, yanlış, yalan. Evet. Bu yoktur arkadaşlar. Yani bu bunun karşılığı değildir. Eş anlamlısı değil yani. Yalanın eş anlamlısı yanlış değildir. Onun için burada ne yapıyoruz? B'yi işaretliyoruz. 9. soruya cevap olarak. 10. soruyla devam ediyoruz. Bu erik ağacın meyvesi. Bu erik ağacının meyvesi nokta nokta. Yukarıdaki tümce yani cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa abartılı bir ifade kullanılmış olur. Nefis kokuyordu, karpuz kadardı, bal gibidir, çok tatlıdır. Evet. Abartılı mübalağa sanatı, mübalağa etmek yani haddinden fazla büyütmek, çok göstermek. Burada arkadaşlar bu erik ağacının meyvesi karpuz kadardı dediğimiz zaman abartmış oluyoruz. 13. soruyu da B şıkkı olarak işaretledik. 11. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel bir yargı vardır? Eminim ki bu senin için çok önemlidir. Sanatçının halk gözünde çok büyük bir yeri vardır. Öğretmen etkinliği yaparken sınıfı 3 gruba ayırdı. Okunan her hikaye insanı kendine biraz daha yakınlaştırır. Nesnel bir de öznel yargı vardır arkadaşlar. Öğretmen etkinliği yaparken sınıfı 3 gruba ayırdı derken burada nesnel bir yargı vardır. 12. soruya geldik. Hangi cümlenin sonuna nokta konmaz?
Okuldan eve gelince yemek yedim. Televizyon izlerken neden uyuyakaldım? Karşımda masmavi bir deniz vardı. Annesiyle çok iyi anlaşıyormuş. Evet, hangi cümlenin sonuna nokta konmaz? Arkadaşlar bu sonuncu soru olduğu için sizi bıktırmamak için soruları yani videoları fazla uzun yapmıyoruz. Şu an için 10 dakika oldu. Bunun cevabını yorum kısmına A, B, C, D diye yazıyorsunuz. Yani buraya nereye nokta gelmez? Hangi şıksa onu yorum kısmına yazıyorsunuz. Şöyle hatırlayalım soruların cevaplarını. Bu şekilde mesela videoyu durdurup görebilirsiniz. Evet, burayı da B olarak yapacaktık. 8. soru D. 9, pardon 7 Adana, 6 Bursa, 5 Ceyhan, 4 Burdur diyelim. 3 Ankara olsun, Adana olsun. Evet. Güvendaş sözcüğü anlamlı bir sözcük değildir. Peki burada ne sormuştuk arkadaşlar? Zıt, karşıt anlamlıdır. Güzel ve çirkin. Bunlar zıt anlamlıdır. Birinci soruya ne demiştik? Bu haberi duyuru alınca sevinçten havalara uçtu. Bu nedir arkadaşlar? Şurada bir yanlışlık olmuş. Şu şey olmaması lazım. Orası D olacak. Evet. Bu güzel haberi alınca sevinçten havalara uçtu. Mecaz anlamda kullanılmıştır. 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın.